Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikteyiz ve yepyeni bir videoya karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün iki açılım yapacağız. Arkadaşlar, ilk öncesi bu disko topu olacak. Şimdi disko topunu hemen açıyorum. Evet arkadaşlar, şuradan şöyle azıcık şöyle şuradan şöyle açtık. Evet, şurada bir paket karşılıyor böyle. Bu var burada böyle. Burada şarj aleti var. Böyle şu anlık. Ben bunu ayarlarım. Oradan da hemen piranayı alayım. Şöyle. Evet arkadaşlar, bir de pirana kulaklığımız var. Böyle geçen senelerde pirana kulaklığı açılımı yapmıştım ama o kablosuzdu. Bu da kablosuz ama büyük olanları. Bunu da buradan açacağız. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu buradan böyle. Ben açarken siz de like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şuradan şöyle hemen açtım. Evet arkadaşlar, en sonunda açtım ve arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir pirana kulaklığı karşılıyor. Böyle kulaklığımız. Bunların ikisini de 101'den aldım. Görüşmek üzere, hoşçakalın.